Herkese esenlikler. Bugün de Bizanslı Türkleri konuşacağız. Hatta doğrusu İstanbul'da bir İskit kadınının öyküsünü anlatacağız. Bildiğiniz gibi Roma İmparatorluğu'nun bir devamı olan Doğu Roma ya da Bizans devleti varoluşunun son dönemine kadar çevre ülkeleriyle yoğun demografik etkileşim süreci içinde bulunmuştur. Ve bu sürecin içinde birçok halk temsilcisinin yer aldığı gibi Türkler de bulunmuşlardır. Çeşitli Türk toplumlarından insanlar gelmişlerdir. İşte tabii o dönemde bir çeşit naturalizasyon sürecinde Bizans otoriteleri ve dini erk sahipleri Hristiyanlığı, yani Ortodoks kilisesinin kabul edilmesi ve dolayısıyla eski inancından vazgeçip Hristiyanlığı kabul etmesi, benimsemesi şart koşuluyordu. Yani vaftiz edilmesi gerekiyordu zorunlu olarak ya da çoğunlukla diyebiliriz ve Hristiyanlıkla ilintili bir ismin kabul edilmesi ya da Hristiyanlık kültüründe yaygın olan diyelim. Çünkü bunların kaynakları farklı farklı olabiliyor. Yani ta pagan dönemine kadar gidebilen isimler var. Böyle bir şey var. İşte ama bu süreçte tabii bu anlatacaklarımızın dayanak noktası tanınmış Rusyalı Bizans araştırmacısı, tarihçisi, Moskova Devlet Üniversitesi hocalarından Profesör Doktor Rüstem Şükürov'un Bizans araştırmalarına dayanıyor. O da tabii ki orijinal Bizans kaynaklarına temellendiriyor kendi araştırmalarını, çalışmalarını. İşte Altın Orda döneminde bir Türk kadını ki büyük olasılıkla Kuman Türklerinden de olabilir, mümin yani Müslüman bir kadın Tuna havzasında yaşarken kafasına işte Bizans'a taşınıp orada yerleşmeyi ve orada yaşamayı koyuyor. İşte bütün hikaye buradan başlıyor ve bu hikayenin aslını yine Bizans kaynaklarından öğrenebiliyoruz. İşte derken bir gün bu kadın bizim İskit kadınımız, biliyorsunuz çünkü Bizans kaynaklarında kuzeyden gelenler etnik kimliğine bakılmaksızın İskit olarak geçiyorken Bizans kaynaklarında Anadolu'dan, yani doğudan gelenler genelde Fars ya da Fars olarak isimlendiriliyor. İşte kuzeyden İskit kadını kafasında böyle bir düşünceyle dolaşırken bir gün tutsak edilen ve köleleştirilen Greklere denk geliyor. Ama Altın Ordalılar tarafından ve hızlı davranıp hemen bir erkeği, bir Bizanslı erkeği satın alıyor ve onunla evleniyor. Yani bir çeşit aile kuruyor. Bir çeşit değil, <laughs> aile kuruyor. Ve iki çocuk doğuruyor. Ama aynı zamanda üçüncü çocuğuna hamileyken bu az önce bahsettiğimiz vatandaşın esas hanımı meğer o da köleliğe düşmüş, tutsak düşmüş, köle olmuş ve yolları bir şekilde kesişiyor. Derken bizim İskit kadını onu da satın alıyor ve bu sefer kendi evinde, hizmetinde karı kocayı köle olarak kullanıyor. Hem köle olan Grek kocası kocadır, yani eşidir. Hem de karı koca kölelik yapıyorlar, hizmet ediyorlar. Derken bir zaman sonra bu kadın, bizim İskit kadını ya da Türk kadını o dönemde İstanbul, yani o dönemde Konstantinopolis olarak bilinen İstanbul'a gelip yerleşiyor. Ve orada yaşamaya başlıyor. Ama karı koca, yani bizim Grek karı koca yine kölelik statüsünde varlıklarını devam ediyorlar. Böyle ilginç bir hikaye aslında. Daha sonra bir gün bu Grek kadın, köle olan Bizanslı kadın gidiyor ve dini otoritelere, piskoposa şikayette bulunuyor. Diyor ki bu Türk kadın kocamı kaçırdı benden ve yargılama süreci başlıyor. Bu yargılama sürecinde bizim İskit kadını, tabii şu önemli detay var orada. Bu İskit kadını eski inancını bırakıp Hristiyanlığı kabul ediyor. Yani vaftiz oluyor ve bu haliyle yaşamını devam ettiriyor iken bir gün mahkemeye gidiyor ve orada savunmasını yapıyor. Savunmasını yaptıktan sonra sonuç olarak şöyle bir neticeye varılıyor. Türk kadın kölesi olan Grek kocasını azat ediyor.
Fakat bu Grek kocanın ilk karısını, hanımını azat bırakmıyor. Çünkü diyor ki ben bir takım masraflarda bulundum ve bu masrafların karşılanması şartıyla yine bu kadını ben özgür bırakabilirim. Yani azat edebilirim diyor. Böylece bu karara varılmış oluyor ve hem Bizans otoriteleri hem de dini erk sahipleri onaylıyorlar ve yargılama süreci bitiyor. Bir zaman geçtikten sonra bizim Grek kadını diyor ki o zaman ben kendim aslen Trakyalıyım ve müsaade olursa benim orada akrabalarım var, çevrem var. Ben oraya gidip bu gerekli parayı toplamak istiyorum ve gelip kendi azatlığımı almak istiyorum, elde etmek istiyorum der. Bizim Türk kadın da buna tamam der ve izin verir. O da oraya gider kendi memleketine. Fakat bir aksilik olur. Altın Ordalılar tekrar bir sefer düzenler Trakya'ya ve bizim Grek kadını kölelikten kurtulma ümidiyle kendi memleketine para toplamak için gitmişken yine yakalanır, tutsak düşer ve köle olarak yine Altın Orda topraklarına götürülür. Derken böyle bir yani talihsiz bir olay yaşanıyor ve bunun neticesinde bizim İskit kadını bu kölelikten azat etmiş olduğu Yunan kocasıyla beraber İstanbul'da yaşamlarını mutlu bir şekilde sürdürüyorlar. Bunu da kaynaklar bu şekilde belirtiyor. Yani burada belki de vurgulanması gereken olay şu: o dönemin Bizans mahkemesi ya da hukuk sistemi yabancıya karşı kesin bir tavır almıyor. Ya da kendi tebaası lehinde bir tavır takınmıyor. Ve çok ilginçtir ki bu sonucu kadının aslında lehinde sonuçlandırıyorlar. Tabii ama bizim İskit kadın da boş durmuyor. Çünkü önceden tedbir almış oluyor. Yani bu da çok önemli. Yani belli ki bir Türk kadını o dönemde, yani 14. Yüzyılın ilk yarısında Bizans yani Doğu Roma topraklarında önemli bir adım atıyor ve yani hukuki olarak çok ne diyorlar ona, okur yazar ve bilgi sahibi olduğunu da bizlere göstermiş oluyor. İşte bugün de bunları anlatmak istedik. Bundan sonra Şaman Türklerin de Bizans topraklarındaki serüvenlerini anlatacağız. Yine bugün bizi dinleyen, dinleten, izleyen, izleten, tanıtan ve abone olan herkes sağ olsun, var olsun, sağlıcakla kalınız.